Sağ ol Halil Usta, hoş geldin babu.
Bereketli olsun abi.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Kuzular ocakta abi.
Evet, kuzular ocakta baba, kuzu şiş böyle.
Maşallah.
Evet.
Çok güzel. Vay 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 vay. İşler nasıl abi?
İşler çok şükür abi. Allah'a hamdolsun.
Allah daha iyi eder inşallah. Abi Bu kuzular her yerde bulunmaz.
Efendim? Körpe kuzu.
Aynen abi.
İnsan aldanır, damak aldanmaz. Neden Urfa Şark Sofrası? Efendim, neden Urfa Şark Sofrası'ndan şaşmayın. Benim güzel kebabım var, almağa gelin, güzel almağa gelin. Benim güzel kebabım var, görmağa gelin, güzel görmağa gelin. Güzellere ben satarım, almağa gelin. Güzellere ben satarım, yemağa gelin. Beyler yemağa gelin, almağa gelin, beyler almağa gelin. Evet. İstanbul Sofular'da İskender Paşa Mahallesi numara